Çölyak hastalığı toplumda sıklığı giderek artan bir hastalık grubudur. Diğer adıyla gluten sensitif enteropatidir. Bu hastalıkta birçok tahılda bulunan gluten adlı madde vücuda girdikten sonra bağışıklık sisteminde anormal bir yanıt oluşturur. Bu anormal yanıt sonucunda hastalarda en çok şişkinlik, karın ağrısı, ishal atakları görülebilir. Ancak bazı durumlarda hasta çölyak hastası olduğunun farkında değildir. Bazen sadece cilt bulgusuyla karşımıza gelebilir. Bunlar ciltte küçük kırmızı lezyonlar şeklinde çıkabilir. Bunlara dermatitis herpetiformis denmektedir. Diğer bir bulgu kalsiyum eksikliğine bağlı kemik erimesi olabilir. Yine demir eksikliğine bağlı kansızlık olabilir. Hastaların bu gibi şikayetleri olduğunda mutlaka hekime başvurması önerilir. Tedavisinde gluten adlı maddenin, yani bazı tahılların diyetten çıkarılmasıyla sağlıklı bir yaşam sürdürülebilir. Tedavide gluten adlı maddenin diyetten çıkarılmasıyla hastalar sağlıklı yaşamına devam edebilir. Eğer çölyak hastalığı saptanmaz ve tedavi edilmezse ince bağırsak türü kanserlere yol açabilir. Bu sebeple tanının erken alınması ve diyete erken başlanması sağlıklı bir yaşam için gereklilik arz eder.